Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte avatar videosuna bayıl... Ay avatar diyorum. Karakter yapma videosuna bayılmışsınız. Ben de neden çekmeyeyim arkadaşlar? Neden acaba? Tabii ki de çekeceğim. Şimdi bakın karakterimiz buydu, biliyorsunuz ki ne yapmıştık. Şimdi arkadaşlar ne yapsak? Arkadaşlar bu sefer mesela bu çok tatlı gibi olmadı ya, birazcık bad girl tarzı oluyor üstü falan. Bu sefer bunu çok şirin yapmayı düşünüyorum. Hatta şunu bir sileyim yani. Sen neden bizimle oynuyorsun ki sen? Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi tatlı bir saç seçelim. Bir ten rengi seçelim. Ama her zamanki ten renklerimiz böyle pembe, <laughs> pembe şaka pembe olacağız. Göz olarak da bunu yapacağız. Şaka şaka arkadaşlar, şakadan birazcık vazgeçiyoruz. Bunu yapıyoruz tabii ki de. Sonra burun olarak her zaman gibi küçük bir burun olmalı. Bana kadar burun istemez. Evet arkadaşlar, deminki gibi aynı oluyor. Şimdi burun rengimiz olarak şu rengi seçmek istiyorum. Bunun tonları çok güzel oluyor. Şu şekil. Bak çok güzel mesela bu ama ben bunu daha iyi tercih. Tamam. Daha gülen bir yüz bulamaz mıyız? Şu an ayağım... Bunu yapalım. Ne yapak arkadaşlar? Şu an uzatmak istiyorum ama uzamıyorum. Şimdi saçı yapak. Ay. Evet arkadaşlar, şimdi saç olarak tatlış. Buna en uyan şey ne sizce? Bakıyorum hemen.
Kesinlikle Enis'in ne kadar iyi olduğunu bu oyunda anladım. Taktiğini, stratejisini.
Hemen.
Analiz ettim. Şimdi bu etapta
Bu saç dudağı da bir şey yakışmıyor ya. Bu dudağı silek, ben sevmedim. E, sevmedik. Şöyle yapak az saçı.
Anladım diyor burada neler olduğunu, nasıl anlatabileceğimi benden korkun diyor. Ben
Neyse.
Nasıl buldun Özge'yi mesela?
Neyi seçebilirim var? Bu suratım şu an yakıştırabildiğim tek şey. Şu an hiç kaşı yokmuş gibi gözüküyor.
Her şey gözümü kapatıyorum. Kapattım hemen. Birisine dokunacağım, onu seçeceğim. Ama Allah'ım umarım kötü bir şey seçmem. Bunu seçtim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ya bunu seçmeyeyim. Ben şey yapıyorum. Bunu seçmeyeceğim. Çünkü iğrenç bir şey. Aa. Aa! Çok yakıştı, çok yakıştı. Evet.
E, soyadı. E, tabii ki. E, ben onu unuttum ama işte ben soyadımı tutmayı unutanlardan olacak. O ayrı konu. E, kendisi Ankaralı, Ankara'da doğup büyümüş.
Tamam arkadaşlar.
Deniz havası almak istemiş.
Şimdi bunun kaş. Bunun saçın rengini değiştireyim arkadaşlar. Biraz daha açık. Ya bu hangisiydi bu? Bunun biraz daha. Hmm. Böyle daha iyi duruyor. Demek daha iyi. Evet, bu iyi. Şimdi nerede nerede nerede? Bir tane kaş buluyoruz. İlk önce şu kaşımızın rengini belli bir renk yapalım ki kaşı iyi görebilirim, kaş stillerini. Tamam, bunu seçiyoruz arkadaşlar. Kalın bir kaşa ihtiyacımız yok güzel kızlarda. Ama bu rengi yok bekle. Deminki daha bebek şey. Şu nasıl? Mesela şu daha iyi. Evet, bu daha iyi. Tamam. Şimdi çillere gelirsek. Şimdi tabii ki yapacaktık. Şu küçük şeyi alıyoruz. Şimdi bunu da küçük küçük noktalar halinde yapıyoruz.
Bu bahsi geçen yanında mı şu an?
Oldu. Şu renkte yapıyorum normalde.
Edebilir misin?
Şöyle yapalım. Böyle daha tatlı. Bir tane de yanak şeysi konduralım. Bir de sizin için buna konalım yoksa bunu demek ki kullanak mı? Şunu kullanak mı? Bu, bu bana çok... Şimdi yanaklarını çok pembe yapacağım. Canım öyle istiyor. Çok tatlı. Evet. Şimdi kıyafet için tatlış bir kıyafet seçeceğim. Mesela
Sordum Cevcin yanında mı diye değil.
şöyle bir şey de seçebilirim hatta. Kırmızı toka. Şu da güzel olur mu? Çok tatlı duruyor. Aa, çok tatlı.
Kolaymış gibi göster.
Wow! Çok yakıştı.
Yani.
Bu da olsun.
Çok kolaymış gibi göster. Ama bence Çok zordu.
Hmm. Koyuşturamıyorum çok.
Bir saniye, bir saniye.
Nasıl?
Bu çubuğun adı neydi?
Güzel. Ben sevdim biraz. Fena. Ama kıyafet uyacağını düşünmüyorum. Bu nasıl? Ay. Bu nasıl sizce? Çok süslü değil mi? Ayşe en iyisi şu olabilir. Neredeydi o demek ki? Bak bu çok güzel. Bu olsun. Buna göre sonbahar, son, sonbahar olmaz. İlkbahar gibi bir konu. Mesela bununla bu uyuyor. Şey rengini uydurmam lazım. Ben bununla bunu uymuyor. Sarıya en yakışan, sarıya en yakışan renk şey olduğu için neydi onun adı? Ye yeşil olduğu için yeşil elbiseler yakışmaz arkadaşlar. Yakışmıyor gördüğünüz gibi. Hepsi en çirkini bu. En çirkini bu. Neyse böyle bir şey yapıyorsun. Neden? Neden acaba kızın başka yerlerini açıyorsun? Bura açmanın yerine gerek yoktu bence.
Bir önceki etabı izlediniz. Hiç hız kesmeden hemen ilk passwordleri Emine ve Faik'e seninle başlayacağız.
Tamam. Mesela böyle aa yakıştı gibi biraz. Mesela şu yaz şeyleri yakışıyor. Renkli püslü şeyler.
Yoksa pas mı geçsek?
Hmm.
Anlatacak, mükemmel. Kendinden çok emin.
Benim bulduğum şey o sırada.
Anlayacağım.
Tıt tırıt tıt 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 tıt.
Sakin.
Ne oldu ya? Bir şey olmamış. Gözüm.
Huzur. Değil. Huzur doğru cevabımız değildi. Faik.
Arkadaşlar burada bacaklar gözüküyor. Burada gözükmüyor. Bizim kızımızın boyu mu küçük acaba? Evet, kızımızın boyu küçükmüş. Büyük yapak mı?
Sakin dedi. Değil.
Yaşlı olmaz.
Dedikodu da doğru cevap değil.
Yaşlıların boyu kısa olur.
Özge.
Ama bunun şöyle bir sorunu var. Bacakları kara tenli.
Kaldı Özge.
O yüzden bu bize olmaz.
Sessiz. Doğru cevap sessizdi. Bravo.
Nasıl o? Kıyafet konusunda çok zorlanıyorum arkadaşlar. Çek çek bitmiyor.
Gerçekten son saniyede puanı almayı bildi sevgili
Arkadaşlar burada Avatar World oynuyormuş. Ben bir ara oynuyordum, artık hiç oynamıyorum. Çünkü sildi.
Yani bir
Hmm, sildi. Ay sildi diyorum, ben sildim.
Mutsuz hissediyorum. Enis şu anda kendini gerçekten çok mutsuz hissediyor. Hemen devam ediyoruz. Yeni passwordler Özge'ye ve Enis'e geliyor.
Password. Acı.
Enis gördün kelimeni. Anlatıyor musun, pas mı geçiyorsun?
Anlatıyorum. Pergel. Çanta.
Arkadaşlar kış şeyi de yapabilirim yani siz beni şey yapmayın.
Çemberi aramıyoruz. Döndük yine Özge'ye.
Kış, kış, kışa kız diyorum.
Derece.
Hmm. Bura kostümler var. Ama yakıştırabileceğim. Ben fakir şeyini bulamıyorum. Fakir kıyafeti.
Kopya verdiler ama.
Bulsam çok güzel şeyler çekeceğim.
Anlatıldı.
Nerede?
Özge Özpirinççi ve
Biliyor musunuz arkadaşlar bir şey göremiyorum.
puanları vardı.
Biraz yavaş çekiyorum.
Küçülecek diye söylemeyi yani bilmiyorum nasıl desem ama e, Faik ve Enis
Ben göremiyorum. Siz görüyor musunuz?
devam ediyoruz. Faik'cim sana uzatıyorum ve Ekin.
Password.
Hadi bir şey çıkaralım.
Anlatmak mı istersin yoksa pas mı geçeceksin?
Onun yerine başka bir şey taksak daha mı olmaz?
Aa, Faik pas
Ben bu hep yarattığım karaktere nedense gözlüğü yakışıyor. Bu gözlüğü çok yakışıyor. Çıkarınca bir değişik oluyor bana.
Doğru cevap kayıp değil. Tekrar Faik ve Enis'teyim.
Hmm.
Ne alaka? bin dokuz yüz
Bulamıyorsun ya artık orada.
Ok.
bin dokuz yüz doksan yedi.
Ok. Bunu kıyafet normal bir kıyafet yapacağım.
Düştü mü? Abi kes Abi kes o.
Hmm.
Peki döndüm tekrar Özge Özpirinççi ve Ekin'deyim. Sorunun değeri üç puan. İle. İle.
Bu güzel.
Anlamak ile.
Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Bence karakter de gayet güzel olduğuna göre videomuzu bitirebiliriz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye.